Kuzey, Elif, şimdi Hilal'e sürpriz yapacağız, tamam mı? Ben söyleyeceğim, siz burada saklanın. Kuzey saklan. Hilal, ister sana sürprizim var, ne biliyor musun?
Ne?
İsmail, Kuzey Elif geldi.
Ne oldu? Hadi canım.
Evet.
Neredeler?
Hadi bul Hilal. Aa, buldu.
Aa, Kuzey Elif gelmiş.
<laughs>
Hayır, Kuzey Elif gelmiş Hilal bize.
Gel Hilal, onlar odanı göster, gel. Gel.
Hilal, Hilal hadi girelim odaya, girelim, girin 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 girin.
Gir gir Kuzey. Hilal hadi odanı göster Kuzey ile Elif'e.
Ya siz ne zaman, ya siz ne zaman geldiniz?
Ya az önce geldik biz.
Kuzey sen de mi az önce geldin? E annenle baban nerede?
Ay.
Onlar neredeler?
Onlar içerideler.
Ha siz önden mi çıktınız asansörde?
Evet.
Kuzey, şey Hilal, Hilal.
Hilal, Kuzey, Kuzey öpsene. Kuzey gelmiş bak sana.
Aa Hilal salıncağım bozuldu.
Bak sana gelmiş.
Bozulmamış o, düzelir.
Elif'i de öp. Elif'i de öp hadi.
Hadi Elif'i de öp, Elif'i de öp. Aa Elif orada, Elif'e sarıl, Elif'e sarıl, Elif'e sarıl. Aa Elif'e sarıl. Ya ne zaman geldiniz ya? Biz çok şaşırdık, biz şaka sandık.
Ne ne filan?
Biz şaka sandık ha, değil mi
<laughs>
Hilal,
Hilal?
Evet.
Hilal, Hilal, Elif'le Kuzey'i özledin mi?
Anne dur.
Ne?
Salıncağa binecekmiş.
Bak Kuzey kaydırağına binmiş
Hadi
Hilal beni
seni.
sen de kay Hilal.
özledin mi? Evet.
Ha Kuzey kaydıraktan kaydı.
Anne.
Tamam hadi sen de kay.
Hadi. Üç, iki.
Ne zaman geldiniz? Saat kaçta çıktınız yola?
Biz saat dörtte çıktık.
Ha, bizim hiç haberimiz
Anne.
Evet annem, Kuzey oyuncaklarınla oynuyor.
yoktu ya.
Kuzey oyuncaklarını göster hadi.
Hilal bu senin eski oyuncağın. Eskiden sen bebekken.
Bak bu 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 şey de Kuzey'in. Ee, akülü araba da Kuzey'in değil mi?
Araba.
Evet.
Kuzey'in küçükken, iki yaşındayken biniyordu. Şimdi Hilal biniyor.
Hilal, akülü arabayı Kuzey verdi biliyor musun sana?
Kuzey'in de o.
Hadi ben
Elif dikkat et, düşme oradan.
Ha Kuzey bir yere gidiyor. Kuzey gel gel.
böyle binelim.
Arabayı kırdılar.
Aa.
Hilal ne yaptın? Arabayı kırdın.
Dur düzeltiriz onu, dur.
Hilal zaten arabayı kırmıştı.
Evet kırmıştı.
Evet.
Kuzey siz, siz sabah mı çıktınız yola?
Hilal'e şimdi bir şaka yapacağız biliyor musun?
Ha.
Ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Ben onun oyuncaklarını kaçıracağım.
Tamam.
Ne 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 bana da söyle.
Hilal'e şaka.
Hilal!
Hilal oyuncaklarını kaçırıyor Elif. Ah, tamam.
Hayır.
Tamam tamam tamam.
Ben de balonunu tekrar.
Ah, Kuzey de balonunu aldı kaçırıyor Hiloş.
Hilal. Kuzey ile oyuncaklarını aldı. Hilal de oyuncaklarını aldı.
Yavaş yavaş yavaş. Tamam ağlama, getirecek tekrar, tamam, birazcık oynayacak.
Dur bakalım, bir bakalım gitmiş mi?
Aa, Hilal şaka yapmış.
Şaka yapmış, şaka yapmış. Gel Elif gel gel gel. Şaka yapmış Hilal. Yok yok gitmeyin gitmeyin, gelin hadi. Gelin hadi gelin.
Kuzey, Elif bak size ne getirdim, sürpriz yumurta. Ah, ama Hilal de buradaymış. Hilal'e kalmadı.
Hilal, Hilal sana kalmadı. Ama anneciğim ben sadece sadece Kuzey ile Elif.
Hilal hayır.
Hayır tamam bağırma Hiloş. Ama ama ben sadece ikisi var diye sen uyumuştun.
Yok ben bunu istiyorum.
Elif.
Pembe hem de çok güzel.
Elif Hilal uyumuştu. Hangi ara kalktı ya?
Ben uyanırım ki.
Hilal sana sana yarın alalım mı? Şimdi yok tamam mı?
Evet güzel, biz yiyeceğiz bunları. Allah Allah.
Bak Kuzey ile Elif'e vardı sadece.
Çok yiyorsun sen.
Ben on Ben onları almıştım sadece anneciğim ya.
Evet.
Ama kalmadı sana.
Anneciğim Hayır.
Sadece Kuzey ile Elif aldıydım.
Hayır.
Kuzey'e söyle bakayım sana verir mi?
Yam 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 yam.
Kuzey'e söyle, Kuzey sana verecek mi? Kuzey Hilal'e verir misin?
Hayır.
Elif.
Hayır. Ben hiç vermem. Hilal ya sen çok yiyorsun ama.
Hilal tamam mı? Sana yarın alalım. Bugün onlar yesinler. Tamam mı?
Tamam.
Ağlama tamam mı? <laughs> Elif'e Elif'e söyle bakayım, Elif sana verecek mi? Ama bağırma. Elif sana verecek mi? Sor bakayım Elif'e.
Hilal, bundan sana yok. Ben bunu yiyeceğim hep. Hatta jelibonu da yiyeceğim, sana vermeyeceğim.
Hayır sana yok, sen çok...
Hayır.
Hayır sana yok, sen çok yedin.
Sana yok, hayır.
E, Kuzey hiç yemedi, Elif de hiç yemedi. Hep sen yedin bugün abur cuburları.
Hı hı.
Ben de onları ayırdım bunları bak.
Nam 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 nam. Çok güzel.
Tamam mı sana?
Hilal nasıl düştü?
Tamam. Tamam ağlama, tamam tamam sana bakacağım şimdi tamam mı? Tamam sana bakacağım tamam mı? Tamam. <laughs> Tamam hayır o Elif'in Hilal. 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 <laughs> Kuzey sus. Tamam dur bakacağım sana tamam mı? Gel bakalım.
Anne burada.
Tamam gel bakalım. Elif var mıydı bir daha? De yoktu değil mi?
Yok.
Gel Hilal bakalım şimdi.
Burada.
Tamam. Dur şimdi bir dakika ben bakayım şurada e, var mı?
Burada.
Tamam bekle vereceğim. Tamam. Dur bakalım şuralarda var mı? Dur bekle anneciğim.
Burada anne.
Tamam anneciğim bekle. Hiloş ağlama.
Anne anne.
Tamam. Tamam tamam bakıyorum. Ne yapayım ben bugün Elif'le Kuzey'i aldım sadece. Hayır o yok Hiloş. Hayır onu veremem. Hayır. Tamam gel bakalım sana da şurada var mı? Aa Hiloş bak. Var sana da. Gördün mü? <laughs> Gördün mü? Var sana.
Ne değiştirelim mi? Oo.
<laughs>
Ben de Pembe var bak. Bende pembe var.
Kuzey, aa, kuzeyde Hilal, kuzeyde pembe varmış.
Bak.
Renklerini değiştirir misiniz?
Tamam.
Bak mavi. Tamam. Hadi geçin şimdi.
Oo. Oo. Sana pembe var. Bu benim.
Kuzey, Elif ve Hilal acaba ödevlerini yaptı mı? Yapmadılarsa ona kızmaya gidiyorum. Neredeler acaba? Ha, buradalar. Elif, ödevinizi yaptınız mı?
Hayır yapmadık.
Neden yapmadınız?
Çünkü sen çok korkunç ve çok kızgın olduğun için.
Hayır. Hayır, ödevlerinizi Hilal yaptı mı ödevini?
Evet.
Ha bak Hilal yapmış ödevini. Hilal'e kızmıyorum. Kuzey sen yaptın mı ödevini?
Hayır.
O zaman Kuzey ve Hilal'e kızıyorum. Kuzey ve Elif'e kızıyorum.
Ya ne olacak ya? Yaptım yaptım.
Hayır. Yapmadım dedin az önce ama.
Unuttum.
Hmm, Elif sen yapmadın mı?
Yapmadım.
Neden yapmadın Elif?
Çünkü sen bize çok kızıyorsun.
Hayır, ben hiçbir zaman size kızmadım.
Ne alaka ya? Her zaman kızıyorsun.
E, ödevlerinizi, ödevlerinizi neden yapmadınız?
Yalan söyleme. Ya. Üf.
Ben şimdi ben şimdi mutfağa gideceğim.
Konuşmayacağım seninle.
Geldiğimde hepsini kontrol edeceğim, tamam mı?
Çok gıcıksın.
Hayır, gıcık değilim. Hadi.
Kuzey, Elif, Hilal, o sesler neydi öyle?
Bir Hello Neighbor geldi. Ay Hello Neighbor diyorum ya. Scary Teacher geldi.
Nereden geldi? Ne dedi size?
Okul ödevlerinizi yaptınız mı dedi.
Sen ona mı üzüldün, ağladın?
Evet.
Kızdı mı?
Evet, kız da şimdi kontrol etmeye geliyor. Ben de ödevlerimi bitirmemiştim.
Hilal sen yaptın mı?
Evet yaptım.
Kuzey, Kuzey sen yaptın mı? Yaptığını söyledin mi? Ama Kuzey diye bağırıyordu.
Ee, unuttum.
Unuttun mu? Ne oldu annem?
Bak anne. Unuttum.
Kuzey, Elif, Hilal, kontrol etmeye geldim ödevlerinizi.
Sen neden çocuklara bağırıyorsun?
Çıkardınız mı?
Biz senden bıktık artık.
Ama ödevlerini yapmamışlar.
Gelme, baksana Elif üzülmüş.
Bence bir tane plan düşünelim. Ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Bir tane benim bildiğim bir tane şey var, kumanda var. Ona basınca bu da, e, Hello Neighbor dans edecek. Yani ona ay Hello Neighbor diyorum ya.
Hello Neighbor değil.
Niye ben ikide bir Hello Neighbor diyorum? Scary.
Rüyanda mı gördün?
<laughs> Ben bilmiyorum.
Hadi o zaman kumandayı bulalım. Kumanda nerede? Kuzey koş, kumandayı bulalım. Koş koş. Hilal. Hayır o da değil. Elif. Elif. Sen artık bizim evimizden gidecek misin?
Ödevleri hala getirmediler. Burada bekliyorum onları.
Elif.
Hayır ya, yok ödev falan.
Ya Elif üzülüyor artık, gider misin?
Hayır, ödevlerini kontrol etmeden gidemem.
Elif o Elif oturuyor.
Evet.
O zaman gel gel. Gel Elif gel, kumandayı bulalım, koş.
Çabuk ödevlerinizi getirin. Hadi bekliyorum.
Kuzey, Kuzey, Kuzey neredesin? Hani kumanda, çabuk bul. Nerede? Daha yeni.
Ya da hani ben sanki burada görmüştüm Kuzey. Senin elindeydi değil mi? Nerede? Dur bir tane şu odalara bak. Elif sen odana ne bak? Aa bu mu? Eli Kuzey. Kuzey. Bu mu?
Evet. Aa, evet evet.
Hadi.
Ben öldüreceğim.
Tamam dans et. Bir kere sen ettir, bir kere Kuzey. Çabuk. Tamam sen ettireceksin.
Getirdik ödevleri.
Getirdiniz mi ödevleri?
İkinci ben.
Hadi bekliyorum sizi burada iki saattir.
Hadi. Çocuklar hadi.
Bir, iki, üç, dört.
Kuzey. Dur dur dur. Tamam şu aç. Dur.
Ödevlerinizi yapmadınız mı?
Evet yapmadık.
Kuzey. Hadi.
Don. Aa, dondu.
Dondu. Dondu çocuklar evet.
Kuzey ben orada bir tane daha tuş biliyorum. Ona da bas. O dans tuşu.
Ay bakayım dondu mu?
Hadi.
Kuzey dondu.
Üç, iki, bir. Dans tuşuna bas. Dans et.
<laughs> Çocuklar.
<laughs> Dans et.
Aa, ne oluyor bana ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
<laughs>
Hapşırma tozu. Hapşırma tozu yap.
Ne oluyor ya?
Kuzey. Kuzey.
Ne oluyor?
Kuzey. Kuzey hapşırma düğmesine bas.
Ne oluyor ya? Ne oluyor bana ya?
Hapşırma düğmesine bas.
Üç, iki, bir. Hapşır.
Hapşu, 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 hapşu.
Hapşırma tozu. Dolan, dolanma düğmesine bas. Üç, iki, bir. Dolan.
<laughs> Evet don.
Şimdi dönme düğmesi. Üç, iki, bir. Dön.
Ya ne oluyor bana ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Şimdi
Ne oluyor ya?
benim gibi böyle dans et.
Ne oluyor bana ya? Ne oluyor ya?
Kuzey o nasıl bir Kuzey o nasıl bir kumanda ya?
Hadi şimdi havaya çek.
Nasıl yapıyorsunuz ya? Bu nasıl oluyor ya? Aa.
Şimdi evden çıkma düğmesine bas. Üç, Hayır. Hadi evden çıkma düğmesine bas. Kendini tanıdığın tuşu. Hop. Geriye git. Hadi dur dur dur. Evet.
Tamam hadi.
Düze dik.
Aferin. <laughs>
Sola dön. Sağa dön.
Kuzey bu kumanda çok güzelmiş. Biz hep bunu deneyelim tamam mı? Elif hadi kumandaya basarak bunu evden çıkartalım hadi.
Açıl. Tamam açıl açıl.
Tamam.
Dans et.
<laughs> Ah bayıldı. Ne yaptınız?
Ayağa kalk, ayağa kalk.
Kuzey ne yapıyorsun? <laughs> Kuzey. Kuzey öpülmez. Ne yapıyorsun? Hayır Hilal vurulmaz. Çabuk kaldır düğmeye.
Şimdi bunu yok edeceğiz.
Aa ne oldu bana ya? Ne oldu bana ya? Ne
Çabuk çabuk.
Üç, iki, bir, yok ol.
oldu bana ya?
Aa, ayağa kalktın. Niye gitmedin? Yürü, yürü, yürü hadi. Dur, yürü.
Elif. Tamam. Tamam Kuzey, çabuk eve evden gönderiyoruz. Ver ver.
Don. Don. Dur. <laughs> Hadi Kuzey evden göndereceğiz.
Kuzey evden gönderiyoruz hadi. Hadi artık evden gö.
Ablacığım hadi göndereceğiz. Güzel. Zıpla.
<laughs>
Kuzey gidecek, hadi çabuk. Zıpla zıpla. Kuzey gidecek. Dans et. Dans et.
Gelin çocuklar. Elif kapa kapıyı.
Böyle dans et.
Tamam. Tamam. Geçin çocuk.
Don. Dondu.
Kapıda dondu kaldı Kuzey. Bas da gitsin. Tamam.
Hayır.
Arkadaşlar Hiloş'a bir sürü abur cuburlar hazırladım. En sevdiğinden metre sakız, düdüklü şeker, sürpriz yumurtalar. Bir de değişik bir şeyler çıkmış sürprizler. Şimdi Hiloş'u bulalım hadi. Hiloş nerede? Hilal! Hiloş neredesin? Ne yapıyorsun anne? Pizza mı yapıyorsun? Bak ben sana neler getirdim. Evet. Gel bakalım. Gel buraya dökelim. Evet. Gel dökelim böyle. Evet. Hoş. Ne yapacağız biliyor musun? Dur. Bunları buraya dizelim.
Ne?
Tamam mı? Şu pizzalarını çek böyle.
Tamam.
Çek çek pizzalarını. Hı. Bir tane bundan sarı.
Şöyle.
Mavi.
Vay.
Kırmızı.
Anne de anne şöyle kururum.
Aa, bu da pembe, turuncu.
Du du.
Mavi, turuncu.
Vay. Annem de kurudu.
Aa, bunlar da düdüklü şeker.
Anne.
Bunlar da metre sakızı değil mi?
Aha.
Tamam. Hadi Hilal, şimdi gözünü kapat.
Ha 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 ha. Bura kimin eviymiş? Gel bakalım, kapıyı kapat kimse görmesin. Gel şu odalara bir bakalım. Aa, burada oyuncaklar falan varmış. Bura Hilal'in evi mi acaba? Her tarafta oyuncak var. Gel öbür odalara da bakalım.
Hiloş, şimdi ben ne yapacağız biliyor musun?
Ne?
Gözlerini kapatacaksın. Ben bunların her birini saklayacağım. Sen de bulacaksın, tamam mı?
Mamam.
Tamam. Gözünü kapat. Dön arkanı.
Kapattım.
Arkanı dön. Tamam. Şimdi bunları gizlice koyacağım, saklayacağım. Hiloş da bulabilirse yiyecek. Arkadaşlar Hiloş bunları çok severek aldı biliyor musunuz? Hiloş görmeden saklamam lazım. Hiloş, bakmak yok. Dön arkanı. Kapat gözlerini. Sakın bakmıyorsun. Şuradan koyalım.
Hiloş görmeden buraya saklayalım. Tamam, sakladım Hiloş.
Hani ama baba.
Tamam, hadi ara bul. <laughs> Bulabilirsen hepsi senin olacak, tamam mı? Evet, nerede acaba? Nerede? Çabuk bul, çabuk çabuk. Hilal, Hiloş, bul anneciğim. Yok mu orada?
Orada.
Gel Hiloş, diğer taraflara bakalım. Koş, koş diğer odalara bakacağız. Koş, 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 koş. Ara, ara burayı.
Buraya da bakalım. Aa, Hilal buradaymış herhalde. Oyuncakları burada. Gel etrafa bir bakalım, Hilal buradaymış herhalde. Oyuncakları burada.
Bakalım.
Burada kesin abur cuburları vardır Hilal'in. Ara her tarafı. Şu dolapların o tarafa bir bakalım gel. İyi bak bu taraflara. Burada bir yerde olması lazım.
Burada yok.
Burada da yok.
Burada.
Burada da mı yok? Oradadır o zaman. Bir ora kaldı. Aa, buradaymış bak. Hilal görmeden çabuk alıp gidelim bunları.
Hemen gidelim.
Hilal bize vermez yoksa bunlardan. Hadi hemen gidelim gel. Hilal yokken gidelim hemen. Gel gel gel. Gel. Gel gidene kadar burada duralım. Gel görükme.
Yok anne.
Burada da mı yok? Tamam, diğer tarafa bakalım o zaman, gel. Gel. Hilal nereden biliyorsun sen?
Aa!
Ne oldu?
Anneler yok.
Hii, Hiloş kim aldı?
Bu hadi bu bu.
Hayır, böyle alamaz. Böyle nereden aldı?
Anne bak orada orada.
Nerede?
İyi de orada.
Hii, bunlar kim? Hii, Bonus amca, palyaço.
Hilal bize de ver.
Siz nereden çıktınız ya? Hilal bunlar nereden geldi?
Buna
Bunlar artık bizim.
Hayır, sizin olamaz Hiloş. Nereden geldiler bunlar? Sen bunların geldiğini nereden biliyorsun?
Anne ne dedim ben? Orada anne dedi.
Tamam, Bonus amca, palyaço siz nereden çıktınız?
kapıdan girdik.
Kapıyı kim açtı size?
Açıktı kapı biz geldiğimizde.
Bak.
Bizim bunlar.
Ya hayır, ver Bonus amca.
Bunlar bizim.
Biz yiyeceğiz bunları.
Hilal hep yiyor zaten. Bunlar bizim.
Hayır, hayır siz ya onlar Hilal'in en çok sevdikleri şey.
Dur.
Dondurdu Hilal.
Hilal bırakmıyor. Ya nasıl bırakacağım? Sıkı sıkı tutmuş baksana Hiloş. Hey, Hilal. Bunlara bakar mısın? Hilal dondu bunlar. Hilal nasıl alacağız? Bak. Hey, ne yapalım biliyor musun? İçinden tek tek alalım. Dur. Dur. Dur bekle. Bekle bekle. Al Hiloş. Dur bekle. Sen, ben vereyim, sen tut bunları. Gel. Ay. Tamam, yanlışlıkla oldu anneciğim. Yanlışlıkla oldu. Acıdı mı? Tamam. Al Hilal. Bunları yastığın arkasına saklayalım. Getir. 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 Ha, onu da oraya koy. Koy çabuk. Diğerini de al Hiloş. Diğerini de al. Getir getir çabuk çabuk. Birazdan açılırlar. Çabuk Hiloş çabuk çabuk. Çabuk. Hilal orada kalmış, orada kalmış. Hilal hadi artık çabuk. Hilal orada da kalmış anneciğim. Onu da al. Sakla şuraya. Sakla sakla sakla. Bırak.
Burada.
Heh, tamam. Şimdi Hilal aç. Don.
Hadi.
Aa, ne oldu bize? Abur cuburlar nerede?
Biz bilmiyoruz, görmedik. Değil mi Hiloş?
Ne?
Hilal ne
Bak.
Hayır, hayır söyleme yerini, hayır.
yaptın bize? Nerede? Abur cuburlar nerede?
Bak.
Arayın bulun, değil mi Hiloş? Bizde değil.
Nereye koydun?
Böyle böyle böyle.
Evet sus, söyleme sus.
Böyle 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 de anne.
Nereye koydun Hilal?
Tamam.
Hilal nereye koydun?
Hilal nereye koydu biliyor musunuz? Dış kapıya koydu.
Hadi gel hemen bakalım.
Söyledim Hiloş. Hiloş gel.
Gel hemen bakalım.
Onlar çıktığı zaman kapıyı kapatacak. Çabuk çabuk. Hilal çabuk. Onlar gidiyorlar. Çabuk Hiloş.
Gel bakalım bir.
Hilal çabuk. Gidiyorlar Hiloş. Dur bekle.
Burada da yok.
Hiloş kapat kapat.
Burada da yok.
Kapat. <laughs> Çok Hiloş.